Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalı patlatıyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Bugün de ofis boş, abim ekti yani, işe falan gelmedi. Bizi buraya getirtti, kendisi piyasada yok. Bari dedik ki kanal boş kalmasın, siz de videosuz kalmayın. Video çekelim dedik lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Geçenlerde biliyorsunuz arkadaşlar, ben Brawl Stars hesabını patlatacaktım Ali abinin. Ali abi izin vermedi bunu yapmama. Ve şu an bunu yapacağız Hugo ile beraber. Değil mi Hugo?
Helal olsun bize, helal olsun bize.
İçinden geçeceğiz.
Helal lan. Helal lan sana.
Ama Ali abi bize ne yapar?
Ne yapar?
Bilmiyorum, onu da göreceğiz yani, bilmiyorum.
<laughs> Bir şeyler yapar artık.
Çok sıkıntı.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce Laz kanalına yirmi bin like atılır değil mi yani? Evet evet evet.
Atsınlar, biz burada içinden geçeceğiz çünkü yani bir şeyler yapacağız.
İçinden geçilir yani, evet. Ben bunun hatırına yaparsanız ben bir daha patlatırım lan bu hesabı. Siz rahat olun, hadi like atın. Öncelikle dükkana giriyoruz, tamam mı Sait? Bunlar çok önemli.
Ücretsiz direkt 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 al.
Ha, oğlum ücretsiz şeyleri alma.
Direkt ama.
Adamın yararına şeyler yapmayalım Sait. Niye adamın yararına şeyler yapıyorsun ya?
Ama canım çekti orada, boşu boşuna durmasın yani.
Bak beş yüz altın kazandı bizim sayemizde. Bak burada sprey var mesela, hiçbir işe yaramıyor.
Bence direkt alalım.
Al bu spreyi agam.
Al abi. Al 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 al.
Al al al.
Oo. Şimdi Ali abi bunu kullanmayacak, hiç anlamayacak da.
Oo. Bu arada kanka para harcamayalım çünkü niye biliyor musun? Para harcarsak abim bunları bizden alır lan.
Bir de bildirim Ali abiye gider şimdi.
<laughs> Evet evet doğru doğru doğru.
Öğrenir yani, öğrenmesin.
Çok zekisin lan.
Yani biz yok.
Helal olsun lan, bu çocuk çok zeki.
Şunu al direkt direkt.
Beyin bedava.
Bu adam zeki diye ben onu yanıma aldım oğlum, ne sandınız? Ender rozet paketi ne çıkıyor ki bundan? üç yeni Ender rozet içerir, rozetleri kullanarak diğer oyuncularla iletişim kurabilirsin. Oğlum çok önemli lan.
Bence direkt bas abi.
Diğer oyuncularla iletişim kurmamız çok önemli.
Bas. Ne geldi?
sekiz bit Brock, bir de Griff geldi.
Bunun...
Al abi al. Yeter ki elması bitsin. Başka elmaslık.
Dur dur dur, yukarı gel, yukarı gel.
Ne o?
iki bin yüzlük şunu var, şunu alalım mı?
Oha.
Al al. Al al.
Oğlum ama seviye atlıyor.
Al işte, yarar mı?
Tamam seviye atlasın ya, boş ver.
Hatta yükseltelim bunu da. Ne diyorsun?
Hep zarar mı vereceğiz oğlum? Bir kere de yararımız dokunsun lan adama.
Bunu yükseltelim.
Bence de yükseltelim bunu.
Ali abiye bir şey yararımız olsun. on bir seviye yapalım onu.
Tabi tabi. Adam affeder lan bizi öyle yapınca. Hemen on birinci seviye eş. Hadi bakayım.
Helal olsun bize.
Eş, eş çıkana kadar çöplerin arasına girdim.
Yarar yarar.
Hadi bakayım. Oğlum bu arada güzel video fikriymiş lan. Biz niye zamanında bunu yapmadık arkadaşlar?
Mantıklı.
Kundakçı Spike var. elli elmas. Oğlum çok güzel lan bu.
Oğlum aslında çok iyi ya.
Bu arada harbiden çok güzel.
Bunu almayalım. Hayır hayır, bunu alma. Bu iyi kanka.
Almayalım mı?
Bence bunu alalım. Ali abi bunu sevmiyor.
O ne lan? R J B B ne oğlum?
Ali abi bunu sevmiyor.
<laughs> Oğlum leş gibi kostüm lan.
D J Cabbar şeyini alalım bunu.
Okey alalım bunu.
<laughs> Şu an iki yüz lira bu, biliyor musun?
Hop dönsün bakayım. B T yirmi bir kostümüymüş bu.
Maaşımızdan kesmesin Ali abi. iki yüz lira.
Kesmez. Kesmez. Şunu da alalım mı lan İmparatoriçe Bonnie?
Al ya.
Oğlum elmas harcıyoruz boş. Oha bu da güzelmiş lan aslında. Neyse alalım bunlar arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Bunlar niye Laz almıyor ki? Biz alalım. Çete kostümü.
on binlik şeyi alsak Ali abi bizi döver mi acaba?
Ne o, bu mu? Kanka.
Çok sıkıntı mı biraz?
Alsak mı? Ben normalde gümüş kostümleri çok sevmiyorum. O yüzden kendim için almıyorum.
Şimdi altın lazım ya Ali abiye hesabın maxlaması için.
Abim için değil. Evet. Tamam.
Yani o yüzden belki kıza bayağı bir kızabilir.
Düşünüyorum.
Three days later.
Yok kanka almayalım ya. Vallahi hiç sevmiyorum.
Alırsak zaten
Tipe baksana. Yanlışlıkla şuraya basıyormuşum değil mi?
<laughs> yok yok alma.
Şunun tipine bak ya. Boş ver bunu geç. Heh.
Kanka bence şu an eşi yükseltelim yani.
Eşya mı alalım ona? Sen niye konuşamıyorsun bugün ya?
Aynen, eşyalarını alalım. Oğlum aklıma gelmedi eşyalar.
Sana bir şey olmuş oğlum lan.
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Şimdi eşin eşyalarına baktığımız zaman...
Bence en kötü bir şey alalım.
Oğlum adam kalkanı almış.
En kötü ne var burada? Kalkan. Yok yok. Bu ne? Görüş. Görüş hiçbir şey yaramaz bence, alalım.
Görüş. Bence de görüş alalım.
Bas bas bas.
Al bunu. Birazcık görsün.
Sağlık aldın lan. Deli.
Sağlık mı aldım? Oğlum görüşe tıklamıştım.
<laughs> Şundan da al.
Tam bundan da alalım.
Başka bir şey daha alalım.
Bunu hatta yükseltelim. Bir daha yükseltelim.
Oğlum maxladın. Dur.
Üçüncü seviye görüş olsun oğlum.
Dur şunu da alalım.
O ne? Hasar mı?
Ne bileyim al işte. Şunu da al.
Daha alam... Oğlum hasarını niye kullandın adamın?
Kanka hepsini al.
<laughs> Tamam.
Ali abi zarar. Full zararız.
Tamam tamam. Daha alamıyorsun zaten.
Alam alamıyoruz mu? Al şunu da al. Şunu da al.
Yok yok alma. Kalkan alma oğlum, adam kullanıyor onu.
<laughs> Maxlıyoruz oğlum, maxla maxla.
Neyse tamam maxladık ya.
Ama bu yararına bir şey.
Hatta sağlığında. Evet evet bence de.
Bence de.
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Hiç kullanmayacak karakteri maxladık.
Eşin bütün eşyaları var lan. İstediğini kullanır artık, boşver. Şimdi arkadaşlar dükkana giriyoruz, tamam mı? Abimin bütün karakterleri var. Mega kutu açmasına gerek var mı?
Yok.
Yok, aynen. Ama biz onun elmaslarını harcamak istiyoruz.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Tıkla. Tıkla tıkla tıkla.
Ben açayım, ben açayım. yedi yazdı.
O yedi yazdı.
Oğlum eskiden yedi yazınca bir şey çıkıyordu ama şimdi çıkmayacak ki.
Ben bayağıdır Brawl Stars oynamadığım için.
<laughs> yedi iyi miydi ya?
<laughs> Görüş geldi. Jackie, El Primo, Max, Meg, Bo. Hiçbir şey gelmedi.
Bence kutu açalım. Crow çıkmazsa içinden bir daha açalım.
Öyle mi yapalım?
Bence challenge.
Crow ama on birinci seviye mi? Onu bilmiyoruz ki oğlum.
Aa, o da onun şeyi. Crow on bir seviye değildir bu arada ya.
Crow onuncu seviye arkadaşlar. Daha güç puanı falan da gelecek. O yüzden Crow gelmezse açmaya devam ediyoruz. Sonsuza kadar Crow'un gelmediğini düşünsene.
<laughs> Düşünsene.
on iki bin elmas harcıyoruz burada.
Bitmiyor. Ben açıyorum.
Aç bakayım.
Hadi bakalım kaç yazıyor?
Tıkla tıkla tıkla.
altı yazdım, hayır.
Tıkla tıkla. Nita, Amber, Max, Meg, Crow.
Aa, Crow çıktı lan. Oğlum en az elli tane karakter var ve Crow'u bulduk en sonunda. Şansa bak.
Bence biz çok şanssız insanlarız kanka. O zaman Brawl Pass açalım.
Ben... Aynen.
Altın almaya devam edelim abi. Bak bunları almıyor. Tıkla bunları abi.
Bence buradaki kutuları açalım. Ali abi yeni karakter geldiği zaman işine yaramasın. Ne diyorsun?
Doğru diyorsun bu arada.
Bence de.
Savaş kutusundan başlayalım.
Evet.
Ne işe yarayacaksa. Aç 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 aç.
Güç puanı çıkıyor oğlum yine.
Aç aç aç. Büyük kutu aç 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 aç.
Aç aç aç. Yapıştır.
Aç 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 aç.
Şunu da ben açayım.
Büyük kutu aç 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 aç. Savaş kutusu aç aç aç. Tıkla tıkla aç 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 aç.
Aa tamam.
<laughs> Oğlum çok hızlı açıyoruz lan.
<laughs> Dur dur en sona gelsene, kaç tane biriktirmiş Ali abi oynayarak?
Bakayım. beş tane.
Aa beş tane yapmış.
Oğlum bu ne? Rozet paketini açalım.
Emek, emek, orada emek var. O emeği bizim harcamamız lazım.
Tamam harca aga harca. Ne geldiğinin hiç önemi yok bu arada. Harca. Geç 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 geç.
Çok önemli mi değil.
Aa.
Ne oldu? Ha dur, en kötü şey verelim.
Aa ne? Şş. Burası çok stratejik bir yer. Bekle.
Çok güzel Piper.
Yükseliyor oğlum. Verirsek yükseliyor.
Yararımız olsun bari şey yapsın.
Tamam tamam aynen. Piper'a verelim, yükseltelim. Hatta Piper'ı yükseltelim aga.
Direkt parasını verelim yani.
Piper'ı yükseltiyoruz. onuncu seviye Piper.
Parasını bitiriyoruz lan Ali abinin. Bas.
Piper'a hatta eşya alıyoruz şu anda.
Bas. Bunları on birde mi lan? Bas.
Sağlık alalım Piper'a. Çok önemli sağlık bu arada.
Çok önemli sağlık.
Gerçekten evet evet.
Vallahi bak. Mortis gelirse öldüremeyecek şimdi Ali abini tabi.
Evet evet kesinlikle öyle. Piper'ın sağlığı çok önemli. Bence şu an ne yapalım biliyor musun?
Ben ne yapalım?
Abimin birkaç kere kupasını düşürelim. Ama bunu challenge'lı yapalım aga.
Aynen mantıklı olan bu.
Şimdi mağara arası haritası var, tamam mı?
Oo.
Piper'la bir alakası yok.
Oynanır abi, oynanır.
Alakası yok Piper'la.
Pipe, oğlum cam bastık, oynanır.
Tamam Oynayalım.
Ve Lan.
Ben birinci olursam on tane mega kutu açıyorum.
Tamam.
Sonuncu olursam üç tane mega kutu açıyorum.
Tamam.
Tamam.
Çok karlı bizim için.
Hadi bakayım. Arada filan olursam da beş tane. Bayağı bir para girecek.
<laughs> Arada olursa çok iyi.
<laughs> Olmaz olmaz, o kadar olmaz. Aa, internet çekmiyor lan. Daha iyi oğlum, sonuncu olalım.
Bence hayır, ben Piper'la içeri gir kanka bence.
Niye?
İş yapar. Beni dinle.
Allah Allah.
Bak öldürecek o bizi yoksa.
Allah Allah.
İçeri girelim bak, o aksesuar basıp zıplayacak. Ana bu ne lan?
Kanka onuncu olmamız daha iyi değil mi? Bence böyle haritada dolaşalım lan. Tam ortaya gireceğim şimdi.
Bence ortaya gir kanka.
Ortaya giriyorum, bekle.
Çünkü ortada Piper'ı beklemezler yani. Sen bekler misin?
Tamam tamam, bekle bekle dur bekle bekle.
Oğlum birinci olacağız lan, yapma.
onuncu olam olmadık. altıncı olduk lan bu arada.
Aa vur onu, vur onu, vur onu. Ateş et.
Allah!
Allah Allah.
Allah dedim.
<laughs> Güzel güzel.
Allah dedim, kaçtım oradan. Bu arada birinci olabilirim. Allah, öldüm. İnternet çekmedi ama.
Ortada olduğun için beş tane miydi?
İnternet çekmedi. beş. Evet.
Ortada tamam.
Şimdi kardeşim ben Piper'la beşinci olduğumdan mütevellit ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
Dükkana giriyoruz ve beş tane mi açsam? dört yüz taş. Her birisi kaç lira? Oha oğlum, bayağı adam dört yüz elli beş yüz lira giriyor adama.
Ya o zaman beş tane büyük aç.
beş tane büyük açayım lan.
Aç.
O kadar abime oğlum, gebertir lan bizi.
Oğlum çok pahalandı baksana fiyatlara.
Gebertir bizi. Vallahi gebertir.
Vallahi bin lira harcamış olduk.
beş tane büyük kutu açayım. Kütü. beş tane büyük kutu yeterli. Şöyle iki.
Şu an çıkan şeyin bizim için önemi yok.
Şöyle üç. Hiç önemi yok. Arkadaşlar siz videodan bakarsınız.
Bizim...
Biz bakmıyoruz bile yani.
Evet, kaç tane?
Ve sonuncusu galiba. Bilmiyorum, tam emin olamadım. Sadece tıklıyorum. Sen ne yapacaksın Sait?
Ben ne yapayım bence biliyor musun? Kaçıncı olursam o kadar mega kutu açayım.
Tamam lan, al.
Ben direkt içeri gideyim ya. Bak benim taktiği yapacağım kanka ben.
Şimdi sen kaçıncı olursan o kadar mega kutu açmıyor musun?
Evet.
E tamam, onuncu ol, on tane aç.
Tamam içeri gireceğim.
<laughs>
Bul gibi oynayacağım kanka.
Tamam, oyna bakalım.
Oğlum ortaya herkes korkuyor, gelmiyor lan. Kimse yok.
Kutu da alma lan. Hiç kutu da alma.
Kutu da almayacağım ki içeride kimsenin olmadı.
Bak biri geliyor, biri, aha birileri giriyor, giriyor, giriyor.
Aa. Kim lan o?
Ateş et, ateş et.
Hayırdır oğlum?
üç kişi kaldı.
Aa internet. Ah oğlum Piper'la burada birinci olmak zor lan. Ah.
Bekle, bekle, bekle. Öldü. Tamam, iki kişi kaldı. Vur onu uzaktan.
Bir kişi kaldı oğlum, ben ben.
Tamam işte oğlum, iki kişi derken sen dahil iki yani.
Kanka çok kötü durum.
Ultini hazırda tut. Ultini hazırda tut.
Sıfır yük yaptım. Ah.
Ulti, ulti. Oğlum aynı yere niye atlıyorsun?
Aa.
Vur! Aynı yere niye atlıyorsun?
Kanka orada adamdan korktum. Karakterin ne olduğunu bile anlayamadım skininden ya.
Sait güzel şeyler çıkartırsın.
dokuz yazarsa iki tane daha açayım.
Tamam. yedi yazdım.
yedi be.
<laughs>
Bunların çıkan çok önemli değil. En kötü şeyleri çıksın, bir anda taş alıyorum. yedi. Tableti sana veriyorum hocam.
Teşekkür ederim hocam. Yani arkadaşlar bence güzel şeyler yaptık gibi yani. Şuradan uzaktan bir bakışla birlikte becerdik biz bunu ya.
Kanka on iki binden fazla vardı.
Abim de bizi becerecek ama.
on iki binden fazla elmas vardı diye hatırlıyorum videonun başında.
<laughs> Oha, biz rahat beş yüz altı yüz elmas yani nereden baksanız arkadaşlar yedi yüz sekiz yüz lira. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abimin hesabını bir kere daha patlatmamızı istiyorsanız yirmi bin like atarsınız. Şuradan bir videoya gidersiniz. Buradan başka bir videoya gidersiniz. Ortadan da benim kanalım.
<laughs>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.